Belki ilahi ahlak olarak bizim de herhalde öyle bir ahlak ile ahlaklanmamız icap ediyor. Yitirdiğimiz şeylerden bir tanesi de odur. Huluku Kur'an denen Kur'an ahlakı onunla mütehallik olamamak. Hulukur Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve inneke leala hulukin azim, tebcil, takdir bir yönüyle şanının yüceliğini bize duyurma adına Allah Celle Celaluhu ona hitap buyururken ve inneke leala hulukin azim, çok yüksek bir ahlak üzerindesin. Detayına girilir de ben burada girmeyeceğim. Ahlak nedir? Halk nedir? Huluk nedir? Aynı kökten gelen şeyler. Halkın gerçek derinliğinin esas huluk buğutlarıyla arzu edilen ufka ulaştığı meselesi üzerinde daha farklı şekilde durulabilecek bir konu. Ama bize düşen şey ona yakışır şekilde esasen merhametli, şefkatli olmak, herkese bağrını açmak, sövenlere sövme ile mukabelede değil, Allah'ım kalplerimizi ıslah ile tazarru ve niyazında bulunarak mukabelede bulunmak, dövenlere el ile mukabelede bulunmak değil de, keşke azıcık yumuşatsalar da el uzatsak, destek olsak filan şeklinde mukabelede bulunma bize talim edilen ahlak-ı Kur'an'ı bu. Buna tam riayet etmiş miyiz bilemiyorum onu. Öbür tarafa gittiğimiz zaman da niyetlerimizle, korteksimizde olan mülahazalarla, nöronlarımıza işlemiş olumsuz şeylerle, bütün mahiyeti maneviyemiz orada deşifre edilecek, gözümüzün önüne serilecek. Belki işte orada bir hak dostu gibi arsayı mahşerde kırılır mizan falan diyecek. Acaba bir sıyrılma yolu var mıdır diye sağa sola hayret, dehşet, kalak, ızdırap içinde baka kalacağız. Evet, mülâyemet ve şefkat insanlara karşı. İnsan, insan olarak yaratılmış bir değerler mecmuasıdır. Aynı zamanda zannediyorum melaike-i kiramın da bir rehnumasıdır.
Kıblede pusula gibi esasen teveccüh edecekleri yerleri gösterme adına çok önemli bir varlıktır. Bu insani merhametin, insana saygının önemli bir yanını bence onlara şefkat kucağını açmak, onları hep Cenab-ı Hakk'ın rahmaniyet ve rahimiyetinin bir tecellisine mazhariyet ifadesiyle esasen kucaklamak, bağrına basmak, sineni onlara da açmak, onların kendi evladının yaptığı kusurlar karşısındaki tavrın gibi. Yani hafifçe belki kulağını tutup çekebilirsiniz. Azıcık okşayabilirsiniz. Bismillah destur deyip başına bir şey gelmesin diye elinizle itebilirsiniz. Bunları yapmadan da edeceğiniz şey edebilirsiniz. Bunlar ayrı bir mesele. Fakat kendi evladınıza gösterdiğiniz aynı şefkati bütün müminlere karşı gösterme bir esas olmalı ve bunda kusur edilmemeli. Aynen öyle de günümüzde de yaşandığı gibi evladınızın bir maasisi, bir mesavisi karşısında, yani isyan, isyana müteallik bir mesele veya seyyiata müteallik bir mesele karşısında hemen vurma, kırma, dövme değil de acaba ne yapayım ki ben bunu bundan sıyırayım ve kuvve-i maneviyesini kırmayayım, incitmeyeyim, bana karşı tepkiye ve reaksiyona sevk etmeyeyim. Şefkatin gereği bu. Ve şefkat sizin mesleğinizde, hakkı ikame edenlerin mesleğinde, ruh abidelerini ikame etmeye kendine adamış insanların mesleğinde dört esas, iki de tali düstur var. Esas düsturdan bir tanesidir. Der tariki aczimend lazım omet çarı çiz, aczi mutlak, fakri mutlak, şükrü mutlak ey aziz. Şükür, şefkat. Yok, şefkat tefekkür, tali. Şefkat tefekkür. Şevki mutlak da o. Ve tefekkür ve şefkat çok önemli.